Herkese merhaba, ben Pınar Başbuğ. iki bin on altı yılında Panyayıncılık tarafından yayınlanan Oyunlarla Adım Adım Müzik adlı kitabın yazarıyım. Bu kitap bin dokuz yüz doksan üç iki bin on bir yılları arasında çeşitli kültür ve sanat merkezlerinde ve anaokullarında dört sekiz yaş çocuklarla gerçekleştirdiğim müzikli aktiviteleri kapsamaktadır. Kitabın amacı müziği soyut düzeyden somut düzeye indirgeyerek mümkün olduğu kadar dokunulabilir, görülebilir kılmak ve bu yolla müzikteki bazı temel kavramları çocuğa öğretebilmektir. Dolayısıyla kitap aslında bir müzik eğitim kitabıdır. Fakat bana kalırsa bunun biraz daha ötesinde. Çünkü oyunlar çocuğu düşünmeye, çözüm bulmaya, keşfetmeye yönelttiği gibi daha önce edindiği bilgi ve deneyimlerle oyunlar arasında bir bağlantı kurup yorum yapmasına da olanak sağlamaktadır. Dolayısıyla sadece müzik öğretmenleri değil, dört sekiz yaş çocuklarla çalışan herkes kolaylıkla bu kaynaktan faydalanabilir. E, oyunları sırasıyla oynatabileceğiniz gibi kitabı sadece bir aktivite kitabı e, gibi düşünüp e, herhangi bir oyundan da başlayabilirsiniz. Kitabın son bölümü atık malzemelerden enstrüman yapımı bölümüne ayrılmıştır. Çocuklar e, burada yaptıkları müzik aletlerini kitap içerisindeki bazı aktivitelerde kullanma olanağı da bulacaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.